Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sizlerle beraber video çekiyoruz arkadaşlar. Ama, bunda, ama bu videoda size iki tane gizemli bir şey göstereceğim. İlk gizemimize ilk gizemimize ilk gizemimize geçelim. Arkadaşlar buradan hastaneye gidiyoruz. Bu portal e, açılımı bu arada. Bunu bil, bunu bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Ben bilmeyenler için çekiyorum. Bilenler de demesin, abi biz bunu biliyorduk niye çektin ya demesin. Ee, işte arkadaşlar bakın. Hastaneye geliyorsunuz ve buradan yukarı zıplıyorsunuz. Zıpladık, zıplıyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz ve şu kapıya geçiyorsunuz. Bu kapıya bakın. Ama ya, lazım olan aletleri gönderiyorum. Bir tane bundan ve bir tane de el feneri, çünkü gireceğimiz yer gerçekten çok karanlık. Şöyle bakın arkadaşlar. Buraya çıktınız ya. Buraya geliyorsunuz ve buraya şey basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Buraya bastıktan sonra böyle bir alev oluşması lazım. Ondan sonra kütüphaneye gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar bana olup like atarsanız sevinirim. Şu an geldik. Arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar şurada, şurada bir kitap çıkacak. Gösteriyorum şu an. Orada bir kitap çıkacak. Oraya buraya çıkın ve burada bir kitap var. Şöyle sesini açayım. Sonra arkadaşlar şu motel diye bir yer var. Oraya gideceksiniz. Bilmeyenler için gösteriyorum bunu. Geldim. Arkadaşlar bakın. Otele bakın. Çok değişik. Ve bu otelde şöyle bir şey yapmanız lazım. Şimdi şuraya geliyorsunuz ve şuradaki kitabı alıyorsunuz. Bakın. Göstereyim. Şuradaki kitabı. Onu almanız lazım. Ondan sonra şöyle bırakacaksınız ve şu tabloya şu tabloya bir kez basmanız lazım. Bakın böyle bir ses çıkacak. Ondan sonra bakın. Gösteriyorum. Şunun arkasına doğru kameranızı şey yapacaksınız. Kameranızı, kameranızı böyle yapacaksınız ve bir dakika. Arkada şöyle bir buton gözükmesi lazım. Şöyle. O geldiği zaman bir kere tıklayın üzerine ve öyle bir ışık yanacak. Ondan sonra arkadaşlar hmm, benzinliğin oraya gideceğiz. Orada hani şey vardı ya, bilenler bilir artık. Bu arada arkadaşlar e, o iş yaptıktan sonra moteli kesinlikle silmeyin. Olmuyor yoksa o gizem. Gidiyoruz şu an. Evet gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Bura değil. Tam buradan geleceksiniz ve şöyle bir yer var. Oradan geçeceksiniz. Tabi burası karanlık. Feneri alın. Ve dan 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 dan.
Bunlar portal açma şeyleri, malzemeleri. Ve çekici elinize alıyorsunuz arkadaşlar. F, F üçe getiriyorsunuz bakın. Şu çekici alıyorsunuz ve şunu F üçe getiriyorsunuz hareket olarak. Ve buna böyle böyle yapmaya başlıyorsunuz. Bakın sesler çıkıyor zaten. Bunlara hangisine vurursunuz vurun. Bunlar sıra, e, bir sırası var onun. E, onlar şey olacak. Şöyle şöyle. Böyle sesler çıkacak. Ve arkadaşlar size böyle bir ışık verdiği zaman hemen şuraya gideceğiz. Bakın. Hani Eagle View diye bir ev vardı ya, bilenler bilir. Bilmeyenler bilmez. Arkadaşlar bakın. Dur göstereyim. Şu dağının şuralarına vesaire gideceğiz. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Ve arkadaşlar bakın burada şey lazım. Heh, geldik. Şimdi arkadaşlar şuradan içeri gireceğiz. Buradan içeri gireceğiz. Burada bir delik var. Buradan girdik içeriye ve da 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 dam portal açıldı. Ama bu çalışmıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü Wolfgang bilmiyorum neden böyle olmuş. Neden böyle olmuş? Bismillahirrahmanirrahim. Neden böyle şey yaptığını bilmiyorum. Ama ikinci gizemimize geçelim biz arkadaşlar. Ya da vazgeç, vazgeçtim ya. Üç tane mi göstersem acaba? Yok ya. Video uzun olmasın. Şöyle çıktım arkadaşlar. Şimdi bir tanecik ev alıyoruz. Ev sahibi mi? He. Hmm. Neredeydi o? Hani Noel Baba'nın evi var ya. Nerede? Ah, bakın arkadaşlar bakın. Şunu yok ya, ben bunu o şeye doğru yakın çıkarayım bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Çok. Evet. Bakın arkadaşlar. Şu evi almanız lazım. Ondan sonra ondan sonra buna basıyorsunuz. Ezbillah. Ödüm koptu. Yükleniyor. Bunu bilenler bilir, bilmeyenler bilir. Ben sadece şey için atıyorum. Bilmeyenler için. O yüzden sorgulamayın. Ha bu arada şurada bir kasa var. Onu da bilmeyen yoktur zaten. Ondan sonra bakın. Bak. Üste çıktınız ya. Şu odaya geleceksiniz. Bu odaya geleceksiniz ve kameranızı yatağının altına doğru tutacaksınız. Ondan sonra burada bir tuş var. Üç tane gizem göstereceğim bu arada. Bakın bastınız ya, yine aynı o oteldeki gibi ışık çıkacak. Hemen e, o bölgeye doğru gidelim.
Gidemiyoruz. Lan bismillah. Arkadaşlar bakın. Bunun altına geliyorsunuz. Bunun altına geliyorsunuz. Kameranızı aşağı doğru. He, bir de arkadaşlar ben bir dakika unuttum. Kiliseye ışınlanalım hemen. Bu arada arkadaşlar onu yaptıktan sonra kiliseye de üç kere çanı çatlatmanız lazım. bir, iki, üç. Arkadaşlar şimdi o yere aynen yine aynı yere gideceğiz. Şöyle ışınlanalım evimize. Arkadaşlar yani bence kaçırmamak için No yirmi ya da No on dokuz alabilmeniz lazım. Geldik ve aşağıda böyle bir şey oluştu arkadaşlar. Ve bunu alabiliyorsunuz. Nyanyan, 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 nyanyan. Arkadaşlar bir tane daha göstereyim bunu. Ama bu bir şeyde. Bu burada. Bak şu mas, bak oturuyorsunuz ve masanın altına kırmızı bir buton var. Bakın. Ona bas, bastım mı? Neyse bastım sayıyorum ben. Ondan sonra şuraya geleceksiniz. Şu araya doğru bir şey olacak ama ne olacak? Olmadı la. Bastım mı? Şöyle yapmaya olmuyor. Neyse. Ee, arkadaşlar bir de belediyede e, şunu göstereceğimi sanmayın. Bakın şunu. Daha farklı bir şey göstereceğim size. Bu sefer bunun altında. Bakın bunun altında da böyle bir şey var. Euzübillah. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar ama bunun altında böyle bir şey var. Arkadaşlar bir şey, bir gizem daha vardı da onu bir, bir bulmaya çalışayım, hatırlamaya çalışayım. Arkadaşlar ben burada videoyu durduracağım. O gizeme bakıp bir geleyim. Arkadaşlar hatırladım, geldim. Şimdi o çubuğa bizim ihtiyacımız olacak. Lan çubuk nerede? Çubuk yok. Dur şunu sileceğim. Heh. Arkadaşlar bizim lan alamadım. Arkadaşlar bizim o çubuğa yine ihtiyacımız olacak. Şöyle ee, bu bir şeyde e, shelter'da mı ne? E, şeyde işte müzede. Müzede bir gizem. Müze yapacağım bunu. Müzeye çevireceğim. Müze tamam. Arkadaşlar sonra hmm, buraya bakın arkadaşlar şu üç, bakın şu şeye tıkladığınızda şu evdeki yeri gösteriyor. Şu eski evi gösteriyor. Hemen oraya doğru gitmemiz lazım.
Yok ya, bir araba alayım hemen. Şöyle alayım. Hemen iki yüz yapayım da yazın. Gidelim. Arkadaşlar abone olup like atarsanız sevinirim. Size o kadar gizem gösteriyorum. Lütfen bir like ve yorum. Sonra abone olun. İşte geldik arkadaşlar ve orada bir şey gördünüz değil mi? Yani bu nedir arkadaşlar ya? Sanki biri bunu oturmuş gibi resmen. Nedense biri böyle oturmuş yani. Neyse. Oturmuş. Ha bir de arkadaşlar o e, otelde bir tane daha gizem var. Onu da göstereyim size. Oradaki kitabı alalım. İnşallah yerinde duruyordur. Allah. İnşallah o kitap yerinde duruyordur ha. Yoksa gidip bir daha hastaneye basacağım. İnşallah duruyordur, amin. İnşallah. Hah, duruyor. Şunu alalım biz arkadaşlar. Aldık mı? Almışız. Dur. Şunu şöyle. Tamam. Lan. Arabamı çaldılar, neyse. Şu arkadaşlar geliyoruz buraya. Bunu bilmeyenler için gösteriyorum. Şuraya doğru yaklaştırıyoruz kitabı ve bakın arkadaşlar adları gözüktü. Bu Greed. Yani mister Brookhaven'ın abisi bu. Ne diyorsun lan birader? Bunu Türk çocuğu görürse. Oo, Türk çocuğuyuz lan biz. Hayalete... Aa, lan hayalet korktun lan bizden. Aa. Euzubillah. Tabi arkadaşlar siz böyle bir şeyler denemeyin. Altıma yapar, altınıza yaparsınız. Hmm, başka bir gizem var mıydı? Onu da bir bulmaya çalışayım. Arkadaşlar şimdi bir tane daha gizem hatırladım. Onun için de şu evi almanız lazım. Bir tane daha gizem hatırladım ama oyundan çıkıp yapmam lazım. Bir dakika var. Abi ben burada gizem gösteriyorum, eve bir dakika var ya. Arkadaşlar ben gireyim de geleyim. Arkadaşlar hem server'a geçtim. Dağda alıyorum, kusura bakmayın çünkü tüm evlerin yeri dolu. Ee, nerede o? Heh, arkadaşlar o gizemi yapabilmeniz için şu evi almanız lazım, bunu. Bunu alıyorsunuz. Bismillah. Alıyorsunuz bunu.
Ama bu arkadaşlar bunun gizemi birazcık telefonla zor. Onu da şey yapayım. Telefonla zor yani. Yani onu yapması birazcık zor. Bakın arkadaşlar. Bununla isterseniz yatakla da girebilirsiniz. İsterseniz de oradaki tuşa basabilirsiniz. Ben şimdi yatakla giriyorum. Bakın arkadaşlar. Şu tuşa basmanız lazım. Aşağıya indiğinizde e, laptopu alıyorsunuz. Tamam mı? Laptopu alıyorsunuz. Sonra böyle bir, bir iki saniye bura, bir iki saniye tüm koltuklara oturuyorsunuz. Buradaki tüm koltuklara oturuyorsunuz. iki saniye. Ondan sonra şurada bir şey var. Gözükecek. Nerede o? Heh, yanmış. Bir dakika ben basayım da. Bastım. İnşallah açılmıştır. Arkadaşlar sola doğru gideceksiniz ve sizi böyle bir yer karşılayacak. Ve burada diyor ki başlangıçta gerçeği bilmiyordum. Yani bunu Marcus yazmış. Marcus da kim? mister Brookhaven'ın oğlu. Yani o hani sinemadaki F B I var ya, o. Ve burada da babasının resmi var. Ve ben çocukken geldiler. Yani kim geldi? Agency. Ve arkadaşlar ondan sonra bilgisayarın ım, şuralarına doğru tıklamaya çalışın. Bakın ses geldi. Hemen şimdi şeye gitmemiz lazım bizim. Um, ismi nedir? O agency yerine gitmemiz lazım yine. Hani o portal şeyleri var ya. Oraya yine gitmemiz lazım. Lan. Nerede lan? Heh. Tamam arkadaşlar geldik ve buradaki mavi şey açıldı gördüğünüz gibi. Ve buradaki parola da ne biliyor musunuz? Arkadaşlar şifre büyük harflerle, bir dakika. M'si büyük Marcus, B'si büyük Brookhaven. Bir dakika yanlış oldu. Tüm hepsi büyük Marcus B Ro incorrect password diyor. Mar Mar. Bir dakika, olması lazım. Marcus B Bro Brock H One. Lan niye incorrect password? Bir dakika arkadaşlar, ben password'u unuttum. Videodan bakıp geleyim. Arkadaşlar şifre doğruymuş da benim ışıkları kapatmam lazımdı. <laughs> Bu arada arkadaşlar ışıkları şey yapmazsanız olmaz. Hemen şöyle yazalım tekrar. Mar Kus Broken. Lan. Mar. Bak son şansım Marcus Brookhaven. Lan niye? Acaba şunları açıp da mı yapacaktık lan? Unuttum şu an. Mar. Kus. Incorrect password diyor. Başka bir şey daha yapacaktık. Neyse arkadaşlar, bu gizem olmadı. Görüşürüz. Bay bay.